İs birikintisi.
Kurum.
Fark ettiğiniz üzere şaşkınlığını saklayamadan rakipleriniz de seyircilerimiz de birbirlerine yorumlar yapıyorlar.
Ben şuradan yavaş yavaş gideceğim şimdi.
Var olsunlar.
Hayır, hayır. Kapıları kapattık. Buyurun gelsin yenisi.
Maç doksan dakika.
Belli olmaz ne olacağı. Hem bir bıyık cinsine adını verir, aslında pamuk ve ipekten yapılmış sicimdir.
Ee, kaytan.
Bir bıyık cinsidir. Kesinlikle doğru. Beklemiyoruz efendim. Bunu daha önce aynen bu şekilde sormuştum. Siz bizim sıkı takipçimizsiniz. Belki de hatırladığınız bir soru. Gelsin bakalım. Psişik rehber.
Mm-mm, hatırlamıyorum.
O paranormal hadiselerin içerisinde kılavuzluk görevi gören kişi.
Medium.
Medyum. Her şey yolunda. Yedi harfli cevaplara ulaştık bile, daha yarım dakika harcamadık Leyla Hanım. Gelsin. Gelsin. Yüksek bir sese eşlik eden, mimik ve jestlerle ortaya konan keyif gösterisi. Lütfen basit düşünün. Çok keyifliyim. <laughs> Keyiften ölüyorum.
Kahkaha.
Nedir?
Kahkaha.
Kahkahadır. üç bin yedi yüz. İyi misiniz siz?
İyiyim, iyiyim.
Lüzumsuz bir yükseliş var ama yapmayın öyle.
İyiyim, iyiyim.
İyisiniz değil mi? Evet. Tamam, tamam. Puanımız gibi nabzımız yükselmesin.
Yok yok, nabzımda hiç sıkıntı yok.
T- tamam. Ne?
Gayet iyiyim. Yok, gerçekten iyiyim.
Tamam, inandım.
Ben odak sadece bu, konsantrasyon.
Niye nefes alış hızlanıyor Leyla Hanım? Tamam, sorgulamıyorum.
Dozunda stres iyidir. Başarı getirir.
Tamam efendim. Tamam efendim, sorgulamıyorum. Hiçbir şey demiyorum. Siz ne yapacağınızı benden daha iyi bilirsiniz. Buyurun yeni soru. Açık hava ticareti ne olabilir?
Ee, dışarıda yapılıyor.
Evet efendim.
Ee, açık havada. İşporta.
Olur mu?
Olur.
Olur. dört bin dört yüz kasa. Şimdi o bahsettiğim Fransızca kökenli kelimeler, ilki gayet basit. Tamamlanmış bir şeyi tekrar elden geçirme.
Revizyon.
Olur mu?
Olur.
Olur. Hadi yenisi gelsin. Bu da Fransızca kökenlidir ama biraz önce de bahsetmiştim. Bunun Fransızca kökenli olduğu pek bilinmez efendim. Garip bir şekilde geldi bile. Bilir kişi veya ulvi kimse kisvesine bürünüp insanları kandıran dolandırıcıya şarlatan diyoruz.
Şarlatan.
İyi misiniz?
Ay.
İyisiniz, iyisiniz. Gayet iyisiniz. Buyurun efendim. Son dört soru. Halen elimde yaklaşık üç dakika var. Görelim. Reflektör. Türkçe karşılığı?
Hmm.
Mm-mm. Mm-mm, öyle değil reflektör. Refle yapıyor. Refle yapıyor.
Leyla Hanım bulursunuz bunu.
Ee, bulurum. İ- İlk anda aklıma gelmediyse gelmez kolay kolay.
Sakin olalım. Çok çok süremiz var. Sakin olalım.
Şu şey değil mi? Hani yolların kenarlarına koyulan üçgen kırmızı levhalar falan.
Birçok çeşidi var bunun.
Işık saçıyor.
Işık saçmıyor.
Ney? Ne saçıyor?
Hı.
Türkçe karşılığı.
Işık, ya evet aslında ışık saçıyor da kendisi bir ışık kaynağı değil. Dikkat.
Yansıtıcı.
Nedir?
Yansıtıcı.
Yansıtıcıdır. Gayet güzel. Gayet güzel. İyi miyiz?
İyiyim.
Çok kolay soru bu. Bu bugünün en kolay sorularından biri. Bir kelimeyi bir solukta çıkabilen sesler halinde bölerek söylemek, hecelemek.
Hecelemek.
On harflidir. İki kelimeden oluşur. Bence Leyla Hanım burada harf almaz. Vallahi iddiaya girerim. Gelsin. Masum uydurmaca.
E, kandırmaca. Ma pembe yalan, beyaz yalan.
İki kelime, iki kelime. Hangisi olsun?
Pembe olsun.
Durdurun.
Pembe yalan.
Olmaz.
Beyaz yalan.
Beyaz yalan.